Sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemleri yapacağız. Bunu yaparken de eksiliğini parçalamayı görmüş olacağız aynı zamanda. Evet, 32'den 15'i çıkarmayı görelim. 32 onluk ve birliklerle yaptım. 15. 3 onluk, 2 birlik 32, 1 onluk, 5 birlik 15. Şimdi 2 birlikten 5 birlik çıkmaz. Hemen buradan gideriz komşuya bir onluk bozarız. Bu onluğu bozduğumuz zaman birlikler tarafına geçtiği zaman onluğumuz bağı çözülür, birlik olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 12'den 5'i çıkarırken önce 10'dan 5'i çıkarırız. 10'dan 5 çıktı. 1, 1, 2, 3, 4, 5 çıkınca 5 kalır. 2 de burada 7. Hemen yazalım şuraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 12'den 5 çıktı. 7 kaldı. Şimdi burada 2 onluğumuz vardı. 2 onluktan 1 onluk çıkarsa 1 onluk kalır. Yani 2 onluktan 1 onluk çıkarsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bağlıyoruz. Ve sayımızı da hemen yazalım. 1 onluk 7 birlikten oluşan sayımız 17'dir. Şimdi bunu burada sayıların üzerinde görelim. 2'den 5 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. Buraya verince burası 12 olur. Burada kalır 2 onluk. Şimdi 12'den 5'i çıkarırken 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 2 de burada var, 7. Yani 12'den 5 çıktı, 7 kaldı. Burada kaldı 2 onluk. 2 onluktan 1 onluk çıkınca 1 onluk. Şimdi bunları aşağıdaki alıştırmalarda görelim. 50'den 28 çıkarırken 0'dan 8 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Burada kaldı 4 onluk. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 0'dan 3 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Burada kaldı 7 onluk. 7 onluktan 2 onluk çıkınca 5 onluk kalır. 57. 1'den 7 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 11'den 7 çıktı, 4 kaldı. Burada kaldı 5 onluk. Çünkü buraya bir tanesini vermiştik. 5 onluktan 1 onluk çıkınca 4 onluk 44. 2'den 9 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 12'den 9 çıktı, 3 kaldı. Burada kaldı 8 onluk. 8 onluktan 2 onluk çıkınca 6 onluk. 3'ten 8 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 13'ten 8 çıktı, 5 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan 1 çıktı, 5.
0'dan 6 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 10'dan 6 çıktı. 4. Burada kaldı 8 onluk. 8'den 2 çıktı. 6 onluk. 64. 10, 9 yapalım. Çıkaralım. 4'ten 9 çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. 14'ten 9 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 4 onluk. 4 onluktan 1 onluk çıkınca geriye kalır 3 onluk 35. Evet sevgili çocuklar, benzer çalışmaları sizler de yapıyorsunuz. İyi çalışmalar 2A Rak sınıfı. Atahan, Berke, Buse, Can, Dahan, Enes, Erdem, Ertuğrul, Efecan, İldem, Kaan Ersoy, Kaan Oğuz, Necdet, Selen, Selin, Şimal, Tuana, Verda, Zeynep. www.necmidemir.com'da buluşalım. Hoşçakalın.